Nasıl geldi görüyor musun? Nasıl oluyor bak. Böyle atıyor işte şerefsiz.
Yüklü patlayıcılar attıkları için camlar aşağı indi ve kırıldı. Ve hatta yarıklar oluştu. Gösterebilirsiniz. Bu şu seviyedeydi. Burası aşağı inmiş. Görüyorsunuz ne kadar çökelmiş yani.
Bu şekilde çatlamış.
Burası depremde mi oldu?
Evet, burası depremde olmadı. Taş ocağıyla patlamalar yaptığı için burası çok yarıldı ve aşağı düştü.
Daha yeni geldi, patlatmada yeni geldiler. Patlatma olduğunda jandarmanın da kafasına taş düştü. Bizim de kafamıza taş düştü. Rahatsızız. Bizim yerlerimiz 27 dönüm burada tapu var. Rahatsızız. Tabii tapularımız belgeli. Tapuyu da getiririm ben sana. Var, evin çatlakları da var. Evler komple çatlamış. Belli. Hepsinin videosunu da alabilirsiniz. Biz bundan rahatsızız. Sürekli oluyor. Yani her ay patlatma yapıyorlar. Sürekli oluyor yani. Sürekli taş yağıyor. Biz abi burası 100 seneden beri burada yaşıyoruz. Dedemin, nenemin mezarı hep burada. Taş ocağı daha yeni açıldı. Yani 4 ay oldu. 4 aydan beri rahatsızız. 100 seneden beri burada yaşıyoruz. Yani bunlar taş ocağı sonradan gelen insanlar. Bize rahatsızlık veren bunlar. Buna devletin el atmasını istiyoruz biz.
Şikayette bulunduk. Geldiler burayı kontrol etmeye. Daha demin mesela yine bir patlama oldu. Büyük bir patlama. Yani kendiler bile kaçtı yani buradan. Başımıza taş yağdı. Biz de kaçtık. Canımızı zor kurtardık. Başımıza taş yağıyordu. Çok tedirginiz. Mesela benim bir tane kardeşim var. Astım hastası, bu tozda duramıyor. Evlerimizde bir sürü çatlaklar oluştu. Camlarımız kırıldı. Depremden daha çok etki yarattığına eminim yani. Daha çok tedirgin oluyoruz ve tozdan durulmuyor içeride. Oturulmuyor, dışarıda oturulmuyor. Mesela herhangi bir aktivite yapacaksın diyelim dışarıda. Onu yapamıyorsun oturup. Her taraf toz oluyor. Her patlamada taş parçaları evimize doğru fırlıyor. Taş ocağı kuruldu. Özel Nifa Taş Ocağı. Biz bundan şikayetçiyiz. Bu taş ocağı kapanana kadar direnişimiz devam edecek.
27 dönüm tapu var burada.
Biz bunlardan rahatsızız kardeşim. Parçalar buraya düştü. Jandarmanın yanında buraya düştü. Patlatmayı önlemek şey için, korumak için yani buraya hepsi, taşların hepsi buraya düştü.
Her patlamada canımız tehlikeye giriyor.
Taş ocağının kapatılmasını, evlerimize yakın olan taş ocağımızın, bu taş ocağının kapatılmasını devlet büyüklerimizden rica ediyoruz.